Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir E A F C yirmi dört kariyer modu Fenerbahçe Rebuild videosuyla karşınızdayım. Bu videomuzda Galatasaray'a karşı deplasmanda derbi müsabakasına çıkacağız. Ligde şu anda on dokuzar puanla arkadaşlar liderliği paylaşıyoruz diyebilirim. Ama averaj farkıyla Fenerbahçe olarak biz birinci sıradayız Galatasaray'ın önünde. Bugün arkadaşlar Fenerbahçe olarak Ferguson, Hilojek, Elif Elmas, Barci, Maino, Arda Güler, Oosterwolde, Hato, Djiku, Fresneda ve Livakovic ilk on bir ile sahada olacağız. Rams Park'ta bakalım neler olacak bu derbi maçında, heyecanlıyız. Bu videoyu izleyip beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Destekleriniz benim için gerçekten çok önemli. Maça başlayan taraf biz oluyoruz. Haydi Fenerbahçe diyelim. Bugün Djiku oynuyor arkadaşlar Diomande'nin yerinde. Çünkü bir sonraki maçımızda Avrupa Ligi maçı. Oosterwolde sol bekte. Barci onun önünde. Maino merkez defansif orta sahada oynuyor on, ön libero'da. Ee, ufak değişiklikler yaptım. Umarım güzel bir maç olur bizim için. Maino. Oosterwolde. Oosterwolde aldı topu gidiyor. O da çok güçlü bir futbolcu. Olmadı. Galatasaraylılarda top. Tolkien. Daha bugün yine Galatasaray'ın en önemli hücum oyuncularından biri. Djiku çok güzel araya girdi orada. Hato. Maino. Maino'dan Djiku'ya şık bir pas. Arda. Hilojek. Arda Güler! Davinson Sanchez izin vermedi. Arda denedi, olmadı. Arda Hilojek'e doğru gönderdi. Hilojek direkt, inanılmaz. Derbiye hızlı başlayan taraf biz olduk. Barci. Yapmayın ya. Orada içeri gireceğim Ferguson ya. Hilojek çok iyi. Davinson. Ah be. Bizde top. Çıkartmadık Galatasaray'ı. Arda. Arda çok güzel açtı önünü. Arda vurdu. Gol! Arda Güler. Gol be. Arda attı, bir sıfır oldu.
Aferin be. Harika vurdu. Harika gitti. Harika da bir gol attı Arda Güler. Mükemmel bir gol. Enfes. Usta işi. on numaraya yakışır bir gol.
Fenerbahçe'nin golü.
Diallo. Zaha. Halil Dervişoğlu. Oy oy oy. Halil. Diallo. Barış Alper. Aferin Liva. Şimdi Hato. Hilojek. Aman diyeyim. Djiku çok iyi girdik araya. Aman aman. Dakika otuz dokuzu gösterirken. Ay ay. Maino! Maino Maino. Şimdi Elif. Elif Elmas! Elif Elmas! iki sıfır. İlk yarı bitmeden skoru iki sıfıra getiriyoruz. Elif Elmas'ın harika plase şutunda golü buluyoruz. Harika bir ayak içi. Elif Elmas affetmedi. İşte burada boşluğu yakaladı. Şutu çekti ve golü attı Elif Elmas. iki sıfır.
Fenerbahçe'nin golü.
İlk yarıda iki sıfırı yakaladık. Şimdi ilk andan itibaren baskıyla başlamak istiyoruz. Takım presini açtık açıkçası. Barış Alper. Faul verilmemesi lazım. Kırmızı kart. Oha. Offside. Nasıl kırmızı kart ya?
Sevgili futbol severler,
Ama yenen taraf biz olacağız. Dakika elli sekiz.
personelden yardım isteyebilirsiniz.
Hilojek harika getirdi. Ferguson. Haydi oğlum. Ah be. Oy oy. Zaha. Ya ne boş bir gol ya.
Galatasaray'ın golü on beş numara Yunus Akgün.
Of. iki bir. Ya orada nasıl kırmızı kart verebiliyor ya? Ya her şeyi giderken. Hadi Ata. Aa. Elif. Güzel. Aino. Ferguson. Önü boş. Ferguson. Hadi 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 vermeyin izin. Oliveira. Çok güzel. İyi devam ettirdi. Nasıl oldu? Hilojek. Vurmadı. Öyle de dönülmez ki. Haydi bitti. Derbi kazanıyoruz. iki bir. Güzel. Evet arkadaşlar, Galatasaray'la çok iyi bir derbi müsabakası oynadık ve takım olarak iyi bir performans sergiledik. İki harika gol attık ve iki bir maçı kazanmayı başardık. Böylelikle bir maçın daha sonuna geldik. üç puan aldık ve bir sonraki videomuzda Şampiyonlar Ligi grup aşamasında Roma ile karşılaşacağız. Böylelikle bir videomun daha sonuna geldim. Bu videoyu izleyip beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.